Hocamız
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Muhterem cemaat, ön tarafa doğru bastırmaya başladınız. Ön taraftaki arkadaşlar bu koridoru açık bırakacaksınız.
Şu aşağıdan bir sandalye alsanız efendim. Var mı sandalye? Var, var. Ver o zaman, ver, ver.
Önce muhterem cemaat, iki tane cenazemiz var. Biri Hasbi hocamız, diğeri merhume Fatma Hanım. Önce Fatma Hanım'ın cenazesi çıkacak. O cemaate müsaade edelim ve arkadaki cemaat bizden razı olsun. Tezkiyeyi yapmak üzere merhum Hasbi hocamızın kayınbiraderi İstanbul Vaizi Ahmet Vanlıoğlu hocamız tezkiye.
Daha önce hizmet verdiği, çalıştığı İsmail Ağa Kur'an kursunda, evinin önünde bak lazım çünkü merhum Hasbi Hoca Kur'an ve sünnetle yoğrulmuş. Hakikaten Kur'an ve sünnetle yoğrulan, hadis ilmine büyük bir önem atfeden, ehemmiyet veren hocalarımızdan birisiydi. Kendisi de hak ilmi Böyle bir suretiyle alır. Çünkü alim olmadan ilmin kendi kendine var olması, ilim adamı içeride de söylediğim gibi cenazenin ibret verdiği noktalardan birisi, düşen bu taşları hızla o boşluğun mutlaka doldurulması şehitlerdir. Hasbi Hoca merhum ilim yolunda ömrünü tamamladığı için hem ulemadandır hem